Ata Sistem'e tekrar hoş geldiniz. Diğer konuları tekrarlayarak başlamaya ne dersiniz? İngilizcenin içinde ne vardı? İngilizcenin içinde tek bir özne, konuşan özne, gevezelik yapan özne. Tek bir tane de fiilimiz vardı. Hani fiil olarak nitelendirdiğimiz ifade to be olarak anlatmış olduğumuz ifadeydi. To be fiilinin şimdiki zamandaki karşılığı tanım, konum, hal, durum dediğimiz ifadeydi. Tanım, konum, hal, durum dediğimiz ifadenin birebir Türkçe karşılığı Türkçedeki sesli harflerdi. İngilizce'de sesli harfler ise bilinen sesli harfler ve bilinmeyen sesli harfler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Şayet eylemimizin başlangıcı belli, bitiş tahmin ediliyor ise işte o zaman bilinen tanım, konum, hal yani am is are sesli harflerini kullanıyorduk. Yok efendim, her ne zaman eylemimizin başlangıcı belli değil, bitiş noktası belli değil ise işte o zaman bilinmeyen tanım, konum, halde have has been yapısını kullanıyorduk. Her ne zaman ki alfa noktasına ulaşır, burayı zaman ve referans vererek sınırlandırırsak geçmiş tanım, konum, hal dediğimiz ifade geliyordu karşımıza. W M is'den was, W R dediğimiz ifadeden ise were dediğimiz yapı geliyordu. E, eylemimiz geçmişte bir yerlerde başlamış, devam etmiş ve bitmiş bir tanım, konum halini nitelendiriyorsa işte o zaman karşımızda had been dediğimiz yapımız vardı. E, o zaman e, şimdiki zaman diliminde tanım, konum haller kendi içinde ikiye ayrılıyordu hatırlar iseniz. Bunların bir tanesi am is are'ımızdı. Diğeri ilerleyen zamanda karşımıza gelecek. Hani dünya yuvarlaktır, Mars gezegendir dediğimiz ifadede kanıt isim cümleleri şeklindeydi. E şimdiki zaman diliminde tanım konum haller de ne yapıyordu? İkiye ayırıyordu. Burada üstlendiğimiz bir geçici durumumuz vardı. Yani şayet özne şimdiki zaman diliminde sahip olmadığı bir görevi ya da sorumluluğu üstleniyor ise işte o zaman bizim karşımıza ikinci bir be geldi. Hani akıl hastanesindeki akıllılar ifadesi. Bu bizim tehlikeli be olarak açıkladığımız be yapısıydı. Be ifadesi tekrar eder hale gelir ise işte o zaman karşımıza verb ing olarak açıkladığımız ifademiz geldi. Be ifadesi her ne zaman kanıtlanır gelecekte tekrar eder hale gelirse işte o zaman do does olarak açıkladığımız yapı geldi. Be ifadesi her ne zaman yetersiz kalır ise modallarımız geliyordu. Hani modal dediğimiz ifade şimdiki zaman diliminde tanım, konum, hal, durum yani am is are, have has been, was were, had been ya da tanım, konum, halde devam eden süreç am is are ing, have has been ing, was were ing ya da had been ing ifadelerin yetersiz kalmasından dolayı meydana gelecek diğer eylemin gerçekleşme olasılığıydı. Hani Türkçe'de ebilir, ecek ve meli dediğimiz ifadeler aslında bir önceki cümleden bir sonraki cümleden derecelendiriliyordu. Fakat İngilizce'de öyle değildi. İngilizcenin içinde dört tane ebilirimiz vardı. Üç tane eceğimiz, beş tane de meli dediğimiz yapımız vardı.
E o zaman ebilirli bir cümle geldiği anda karşımıza biz bakıyorduk bu cümle bir olası mı yoksa yeti mi? Hani bütün eylemler şu anın imkansızı geleceğin mümkünü olan might ifadesinden başladı. yüzde beş gerçekleşme olasılığı soru kiplerinde kullanılmıyordu. Peşinde de may ifadesi vardı. Otorite, izin dediğimiz. E, could dediğimiz ifadelerimizin içinde tekliflerimiz, can dediğimiz ifadelerimizin içinde de talep dediğimiz yapılarımız vardı. Aralarında would'larımız vardı, tercihlerimiz. E, will dediğimiz ifademiz İstek, niyet, arzu, dilek dediğimiz ecek yapılarımızdı. İki eceğimiz modal ifadesinden gelirken üçüncü ecek şayet eylemin gelecekte başlangıç noktası belli ve kesin ise eylem dışarıdan gelen baskı, ortak ihtiyaçtan dolayı iki veya daha fazla kişinin karar amacı haline geliyor ise yüzde yüz gerçekleşmek zorunda olan dışarıdan baskı, ortak ihtiyaç ifadeleriydi. Peki e, onun arkasından deneyimler için karşımıza should yapımız geldi. Fikir önerilerde shall vardı. Bireysel sorumluluklarda must'ımız vardı. Aynı şekilde ihtiyaçlarda need to, dışarıdan baskı dediğimiz ifadede have to'ydu. Peki unutmayın ki modal dediğimiz ifadeler, hani elimizde üç tane am is are vardı ya, onların yerine geçen kalıplardı. Am is are'ları am is are yapan ifade bunların ardına gelen zaman kipiydi. Birinde geniş zamanımız alışkanlıkları nitelendirdiği için, diğerinde sınırlı zamanımız now, right now, at the moment dediğimiz ifadeler, diğerinde ise gelecek zamana dair dışarıdan gelen baskı, bireysel sorumluluktan dolayı oluşturduğumuz planlarımız vardı. Hani modallar hem şimdiki zamanda aynı am is are'ın yerine geldiği için hem geçmiş zamanda hem gelecek zaman diliminde kullanılıyordu. Şimdiki zaman modallarıyla gelecek zaman modalları ve geçmiş zaman modalların kullanımdaki anlamları farklıydı. Peki öyleyse elimizde dört tane modalımız vardı. Hem şimdiki zamanda hem geçmiş zamanda hem de gelecek zamanda kullandığımız. Bunlardan bir tanesi might, diğeri would, diğeri could, diğeri should dediğimiz ifade. Must ve have to'da formülasyonumuz değişiyordu. Peki o zaman kısa bir cümleyle ilerleyelim. O zaman bu modalların arkasında sadece ebilir ifadesini görmeyeceğiz. Ebiliri di, ecek, ti, meliydi dediğimiz yapıları da göreceğiz. E o zaman gelelim bu akşamki konumuza. Be ifadesi her ne zaman ki geçmişte olmuş bitmiş bir ifadeyi nitelendiriyorsa, anlık bir ifadeyi, işte o zaman karşımıza tı, dı, mış, mıştı dediğimiz yapılarımız gelecek. E o zaman basit bir tekrar yapalım mı? İsim cümlelerinin içinde basit bir örnek evdeyim ya da evdeydim dediğimiz yapımız vardı.
Hadi heceleyelim sistemimize göre. M harfinin altına I, İ harfi tamamen sesli harf öznenin tercihiydi. Bu bir am olabilirdi. Aynı şekilde have been dediği ifade olabilirdi. Y'de article'larımız vardı. The dediğimiz. D'de içindeysek in, bahçe civarlarındaysak on, ev sınırsız bir alandaysak ya da zamandaysak at. Evin karşılığına house yerine ben hep home kullanıyordum. Bunu her ne zamanki evdeydim yaparsak işte o zaman karşımıza was ya da had been dediğimiz ifadelerimiz geliyordu. Hani idi, ada, ede, udu dediğimiz ifadeler was, were ve had been şeklinde değil miydi? Eve gidiyorum cümlesinde gene aynı heceleme sistemimiz vardı. M'de I, şu anda yoldaysam gidiyorsam am. Aynı şekilde hep eve gidiyorsam sürekli uzun bir yolculuksa have been. Iyor dediğimiz ifade ing yapımız, gitmemiz go. Hani eylemle süreç bize gülümsüyordu. Sesli harflerimiz şayet yer, yön, kişi, durum bildiriyorsa karşımıza to, zaman bildiriyor ise hani to be, am, is, are, have, has been, was, were ve had been olarak gelmişti. Evin karşılığı da home dediğimiz ifade. E, o zaman gidiyordum dediğimiz ifadenin içinde e, ne yapıyorduk? Am'in yerine was, aynı şekilde have'in yerine de had been dediğimiz ifadeyi kullanıyorduk. Peki modallar geldiği zaman aynı cümlenin içinde eve gitmeliyim kim? Öznelerimiz standart I ifadesi. E, o zaman meli ifadesinde e, seçiyoruz. Should, shall, must, need to, have to. Sizin derecenize göre bunlardan herhangi bir tanesi gelecek. Ebilirim dediğimiz ifadenin içinde işte o zaman karşımıza may, might, could, can dediğimiz yapımız gelecek. Ee, bunu size göre değiştiği için altına kodlama atmıyorum. Eceğim dediğimiz ifadenin içinde will, would ve going to dediğimiz yapıyı kullanacağız. E, fiilimiz go fiili, E harfinin altında to, ev dediğimiz ifadede de karşımıza home dediğimiz yapı geliyor. Aslında burası bizim şu ana kadar yaptığımız bütün ifadeleri veya tensleri nitelendiriyor. Şimdi gelelim yeni kalıba. Ya eylem oldu bittiyse, yani ben artık eve ulaştıysam, eve gittim dediğimiz bir ifadede. B harfi bizim I dediğimiz yapımız. T dediğimiz ifademiz ise biraz daha farklı bir ifade. Diyor ki İngilizcenin içinde t, d, aynı şekilde mış, mıştı ya da mışmış dediğimiz yapılar karşımıza, Türkçe'de biz bu ifadeleri tek bir yapıyla t, d ile bağlıyoruz ama İngilizce'de bizim karşımıza bu ifadeler kendi içinde üç ana kalıp şeklinde gelecek. Neler bu üç ana kalıplar? Hemen bir nitelendirelim. Şayet eylem, Geçmişte olmuş bitmiş bir anı nitelendiriyor ise bu anın zaman ve referansı özne tarafından biliniyor, istenildiğinde açıklanıyor ise işte o zaman bizim karşımıza fiilin ikinci hali gelecek. Peki yok efendim, bu eylem zaman ve referans belirtilemiyor. Kendisi etkisi sonucu şu anda bir yerlerde ise, sonuç şu andaysa işte o zaman karşımıza have ve has artı verb üç dediğimiz yapı gelecek. E bu ifadenin kendisi etkisi sonucu geçmişte bir yerlerdeyse, anı olarak kaldıysa işte o zaman karşınıza had verb üç dediğimiz yapı olarak gelecek. Peki bir saniye nefes alalım. O zaman fiillerin yapısına bakalım. İngilizcenin içinde sizin karşınıza gelecek üç çeşit fiil var. Bunlardan bir tanesi fiilin birinci hali. Fiilin birinci hali dediğimiz yapıların içinde kullandığımız ifadeler aslında mastar ifadeleri. Bu mastar ifadelerinin içinde karşımıza gelen yapı make ve mak dediğimiz ifade. Peki fiilin ikinci hali olarak nitelendirdiğimiz ifadenin içinde bizim karşımıza dili geçmiş dediğimiz yapı geliyor. Yani cümlenin içinde artık t ya da ıdı dediğimiz yapılarımız var. Peki ya fiil üç? İşte orada karşımıza gelen ifadeler bizim cümlenin içinde belirli sonuçların olduğunu gösteriyor. Peki bu sonuçlar dediğimiz ifade şu anda çok açıklamadık ama bu sonuçlar dediğimiz ifade karşımıza geçmişe sonuç, aynı şekilde şu ana sonuç ya da şimdiki zamana sonuç ya da gelecek zaman diliminde karşımıza gelecek pasif adı altında edilgen ifadelerimiz var. Oraya sonuç. Yani orada artık karşımıza to be artı verb üç olarak açıkladığımız formülasyonumuz gelecek. O zaman bu ifadeyi bir de tablomuzun içinde gösterelim. Olmaz mı? Dedik ki şayet eylem geçmişte olmuş bitmiş bir anı nitelendiriyor ise bu anın zaman ve referansı özne tarafından biliniyor, istenildiğinde açıklanabiliyor ise işte o zaman bizim karşımıza fiilin ikinci hali geldi. Yani dili geçmiş. Bu zaman ve referans dediğimiz ifade bizim olmazsa olmaz yapımız. E diyeceksiniz ki o zaman e, fiilin ikinci hali geldi. Was were de fiilin ikinci hali. E, o zaman was were ile did aslında birbirinin ikiz kardeşi gibi. Bunlardan was were olan ifadesi cümlenin içindeki isim yapılarını, did olarak nitelendirdiğimiz ifadeler ise cümlenin içindeki eylem yapılarını veriyor. Yani t, d dediğimiz ifadelere de, eve gittim dediğimiz yapılara da T takısında önde cümlenin eylem ifadesi var. Was were dediğimiz yapılarda ise bakın T, the dediğimiz ifadenin ön tarafında karşımıza gelen yapı cümlenin isim yapısı. İkisinin arasındaki fark o zaman çok basitmiş. Birinde isim, diğerinde ise karşımıza gelen ne var? Eylem olarak açıkladığımız görüntümüz var. Peki e, bu fiilin ikinci hali. Hani yıllar boyunca bize düzensiz tablolar öğrettiler. Fiilin birinci hali, fiilin ikinci hali, fiilin üçüncü hali şeklinde. Ben size desem ki bir fiilin ikinci halini kullanmamız gerekmiyor. Eğer bir fiilin ikinci halini bilmiyor isek, işte o zaman fiil ikinin alt versiyonunda did artı fiil bir şeklinde kullanabiliriz. Peki e, o zaman şöyle bir formülasyonu bu tarafa tekrar yazalım. Hani İngilizcenin içinde bir subject, bir verb, aynı şekilde bir subject, bir verb artı bir object dediğimiz ifademiz vardı ya. E şimdi fiilin ikinci formülasyonunu kullanıyoruz. Yani to the ifadesini kullanıyoruz dedik. O zaman subject artı fiil iki artı object dediğimiz bir ifade gelecek. Ben şöyle yapacağım. Bu fiil ikinin y'yi bu tarafa alacağım. Yani subject artı fiil iki artı object şeklinde göstereceğim. Aynı şekilde buradaki fiil ikiyi sileceğim. Onun yerine did artı fiil bir şeklinde kullanacağım. Hani bunun negatif formülasyonu subject artı did not artı fiil bir artı object değil midir? E sorusuna baktığımız zaman karşımıza şu gelecek. Did artı subject artı aynı şekilde fiil bir artı object dediğimiz yapı. Negatifinde ise karşımıza didn't artı subject artı fiil bir artı object dediğimiz ifade gelecek. Ya ben şu ana kadar az çok beni tanıdınız. Formülasyon öğreten bir hoca değilim. Her şeyin belirli bir mantığı var. Mantık diziliminde ilerliyorum. E, o zaman elimizde böyle bir formülasyon var ise cümlenin içinde aradığımız yapı t, the dediğimiz ifade değil miydi? Hani klasik örneklerimizden bir tanesi hep şudur. Herkesin aklında olan bir fiil yapısı vardır. İşte fiilin birinci hali gitmekte go'dur. Fiilin ikinci hali went'tir. Fiilin üçüncü hali ise gone dediğimiz ifadedir. Peki ben size desem ki bunun went'inin yerine cümlenin içinde ne kullanabilirsiniz? Cümlemizin içinde fiil ikinci halini ezberlememiz gerekmiyor. Did artı go şeklinde kullanabilirsiniz. Yani I did go to home.
Hemen şuraya. I didn't go to home. Did I go to home? Didn't I go to home? Cümlenin içinde eve gitti takısını alacak. E, negatif olduğu için gitmedi, özne gitmedim ise. Timi aynı şekilde gitmedi mi yapısı gelecek. Peki zaman ve referans verirsek dil geçmişi kullanıyoruz. Peki zaman ve referans veremiyor isek, yani eylem geçmişte olmuş bitmiş bir anı nitelendirmiyor ise ya da özne tarafından zaman veya referans belirtilemiyor ise, işte o zaman bizim karşımıza sonuç olarak açıkladığımız görüntümüz gelecek. Yani öznemiz zaman ve referans verilemiyor ise, belirtilemiyor ise, işte o zaman karşımıza fiilin üçlü yapıları gelecek. Peki bu fiilin üçlü yapıları dediğimiz ifade ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi şimdiki zamana, yani şu ana verilen sonuç. Ben hala evdeyim. Diğeri ise dün gittim ve çoktan çıktım, geldim dediğimiz ifade. E o zaman buraya bir fiilin üçüncü hali gelecek. E o zaman bu fiil üç dediğimiz ifadede şayet eylemimizin kendisi, etkisi, sonucu şu anda bir yerdeyse, işte o zaman karşımıza have has artı verb üç olarak açıkladığımız görüntümüz. Anılar da bir yerlerdeyse işte o zaman karşımıza had verb üç dediğimiz ifademiz geliyor. E o zaman did'in sonucu şimdiki zamana ise have has verb üç, geçmiş zamana ise işte o zaman karşımıza had verb üç dediğimiz ifade geliyor. Hani biraz önce cümleyi yazmıştık ya, eve gittim şeklinde. Buradaki t'nin demek ki karşımıza gelen üç görünüşü var. Bunlardan bir tanesi şu ana sonuç. Diyor ki ne keep have verb üç. Diğeri neydi? Fiilin ikinci hali. Şurada bir kendimize yer açalım. Alttaki görüntümüzü silelim. Diğeri ise karşımıza gelen had verb üç dediğimiz yapısı. Fiilimiz de go fiilimiz. O zaman go ifadesiyle üçü birleştirdiğim zaman karşıma gone ifadesi geldi. Go fiiliyle Go fiiliyle fiilin ikinci halini birleştirdiğim zaman went ifadesi geldi. Go fiiliyle üçü birleştirdiğim zaman karşıma gone ifadesi geldi. Hani bütün İngilizce tek bir öznenin üstüne kuruluydu ya. Konuşan özne, gevezelik yapan özne dediğimiz ifade. O zaman eve gittim cümlesini üç şekilde kullanabilirim. A, birincisi have gone to home ya da I, bir dakika, ilk önce did'lisini yazalım. I did go eşteş yapısı, fiilin ikinci halini biliyorsanız went home. Diğer yapım ise I had gone to home.